Merhaba arkadaşlar, ben pediatrik fizyoterapist Tuğçe Eren. Bugün sizlerle çok merak edilen ve umut vadeden bir konuyu paylaşmak istiyorum. Kök hücre tedavisinin serebral palsi üzerindeki etkisi ve bu tedavinin güvenliği. Bilimsel literatürde bu konuda yapılan bir sistematik derleme ve meta-analizden yola çıkarak elimizdeki kanıtların ne söylediğini birlikte gözden geçirelim. Öncelikle neden kök hücre? Serebral palside merkezi sinir sistemindeki hasar uzun sürede kalıcı hale geliyor ve klasik tedaviler genellikle motor fonksiyonları arttırmaya ve korumaya yönelik oluyor. Kök hücreler ise hasarlı dokularda rejenerasyon, sinirlerin yeniden bağlantı kurması gibi mekanizmaları tetikleyebilir. Araştırmacı Q ve arkadaşları 2022 yılında yaptıkları çalışmada şimdiye kadar yapılmış klinik çalışmaları derlediler. Motor fonksiyon skorlarına ve güvenlik verilerine odaklandılar. Bulgular oldukça umut verici. Kök hücre uygulanan gruplarda 3, 6 ve 12 ay sonra motor fonksiyon skorlarında anlamlı artışlar görüldü. Yani tedavi etkisi zaman içinde ortaya çıkabiliyor. Yapılan analizlerde göbek kordonundan elde edilen mezenkimal kök hücreler, düşük doz kullanımı ve intratekal dediğimiz omurilik içi uygulama daha avantajlı sonuçlarla ilişkilendirildi. Güvenlik açısından ise olası yan etkilerin oranında anlamlı fark bulunmamış. Bu da tedavinin görece toleranslı olabileceğini düşündürüyor. Ancak dikkat, zihinsel, bilişsel gelişim alanında ölçülen bazı sonuçlar arasında net bir fark gösterilemedi. Bu alanda daha fazla veri lazım. Sonuç olarak mevcut verilere baktığımızda kök hücre tedavisi serebral palsi için umut verici, potansiyel olarak güvenli ve etkili bir yaklaşım olarak görünüyor. Ancak bu alanda kesin sonuçlara varmak için daha çok çalışmalar ve daha uzun takip süreleri gereklidir. Eğer bu konu ilginizi çektiyse ileride çıkan yeni araştırmalarla birlikte güncellemeler yaparız. Videoyu beğendiyseniz paylaşmayı ve yorum kısmında merak ettiklerinizi yazmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.